Evet arkadaşlar, bugün Anıl Eymen abisiyle arabalarını dizdi, küçük arabalarını. Küçük arabalarını garaj yapıp öyle oynayacak. Hadi bakalım başlayın, küçük arabalara garaj yapın. Hayvanları da yukarı dizmiş. Anıl Eymen sen mi dizdin hayvanları yukarı?
Evet.
Evet, arabaları dur. Abi yapsın önce, sen abiye yardım et.
Abi seni var düzelteceğim. Önce ne yapacağım?
Önce sen de bunları koyacaksın. Sen de böyle diyeceksin, tamam mı? Sen de böyle diyeceksin. Tamam hadi.
Burada, böyle.
Çok hızlı olmanıza gerek yok.
Peki.
Çekil.
Evet, çok güzel. Arabaları da kaç tane araban var Anıl Eymen?
Bitti.
3 tane. Hiç 3.
1, 7, 10, 1, 7, 10, 1, 7, 10.
Hadi beraber sayalım. 1, 2,
1, 2,
Oraya takmayacağız.
3, 3,
Şöyle yan yana koyacaksın. 3, 3, 3, 4 desen. Sen say, sen say.
3, 4. 3, 4.
4, 5.
Sen arabaları getirmeye başla hadi. Hadi hadi arabaları getir.
Dur şimdi. Garajın orasını da kapatsın. Arabalar hep orada mı duracak artık? Arabaların hep orada mı duracak artık?
Aha.
Baban gibi sen de arabalarını garaja çekeceksin, öyle mi?
Evet.
Evet.
Hadi bak. Hadi bak. Bunu bak. Bu. Hadi bak hadi.
Ne var? Ağzı mı var?
Evet.
Arabanın mı ağzı var?
Yok yok şunu var.
He, puzzle'ın mı ağzı var? Anladım. Hadi arabaları dizin.
Tamam.
Çok güzel olmuş. Hepsini içine dizecek misin? Hepsini diz hadi içine. Ömer sen de yardım et dizmesine.
Ben mimar mıyım?
Sen mimar mısın? Dizici Anıl Eymen mi?
Evet. Al bunu. Bunu da al. Sen diz. Ben sana vereyim, sen diz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım hepsini dizin. Kaç tane kaldı? 4 tane arabası kaldı.
Hı? Al bunları. Diz bunları.
Anıl Eymen öbür tarafa geçti. O taraftan diz oğlum.
Tamam ya.
Ömer koltuğun oraya geçsin Anıl Eymen.
Hadi koltuğun oraya geç. Geç koltuğun oraya.
Sen ver o dizsin. Bak öbür tarafa geç oğlum.
Şuraya geç. Şuraya.
Heh, o tarafa diz. Ver abisi sen eline.
Dötüm ya. Dötüm ben döteceğim. Sen bu gidin. Sen bu gidin. Ben ne tutacağım.
Bozma bozma. O abin bu tarafa gelsin. Abi sen biraz bu tarafa gel. Sığmadı herhalde oraya. Sığmadım diyor.
Sen bu gidin ben burada.
Abi sen arkaya geç. Ha, sen oraya geç oğlum.
Bu çok büyük ya. Bu ne ya?
Hadi diz diz.
Bu çok büyük.
Diz Anıl Eymen.
Tamam.
Hadi diz diz hadi diz hadi orada bak yanında.
Yok.
Bak çok güzel. Harika harika yaptılar. Harika bir garaj yaptılar abisiyle.
Hadi bay bay. Hadi.
Diz orada.
Burada.
Hı, diz.
Çok harika oldu bence.
Bence hayır oldu.
Bence de harika oldu.
Hadi diz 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 diz.
Hayvanlar da oradan size bakıyor değil mi?
Evet.
Evet, nasıl bakıyorlar bak size. Evet, hadi diz.
Evet baba. Hadi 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 hadi.
<laughs>
Hadi 5 tane araba kaldı.
Hadi hızlı hızlı.
5 tane.
Hadi şuraya koy. Ben koyayım, sen bana ver, ben koyayım. Tamam.
Bu.
Ver ver.
Bu büyük.
Buraya koyacağız. Getir.
Evet, tamam.
Heh.
Bu?
2 tane.
Onları da
Biraz yaklaştırın.
şöyle şöyle şuraya koyacağız ikisini de. Evet. Onu da getir buraya koy. Ters koyma. Heh, aferin. Garajımız bitti.
Bakayım nasıl dizmişsiniz.
Gel gel buraya.
Oo, harika bir garaj. Harika arabaları dizmişsiniz. Hayvanlar da oradan garaja bakıyorlar değil mi Anıl Eymen?
Evet.
Nasıl bakıyorlar? Göster bakayım bana.
Benim var.
Nasıl baktılar?
O çok güzel attı.
Bir bak bakayım, sen de bana bak. Hadi garajının yanına geç. Garajının yanına geç. Kim yaptı o garajı?
Ben attım.
Sen yaptın. Abiyle beraber yaptın değil mi? Çok güzel. Arabalarını dizdin artık hep.
Bir daha çakacağım. Bu bir daha.
Bak bana bak, bana bak. Arabalar hep orada. Bana bakar mısın? Bir şey söyleyeceğim. Bana bakar mısın? Bir şey soracağım. Arabalar hep orada duracak. Artık hep orada mı oynayacaksın arabaları?
Aha.
Abiyle beraber araba çarpıştırmacı oynayın sonra, tamam mı?
Tamam.
Bana bak. Hadi bay bay yap.
Baba.
Görüşmek üzere de. Arkadaşlar hoşça kalın de.
Çöpü.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin.
Yurdu. Burada.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.
Ya. Yurdu.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun lütfen.
Baba.
Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.
Oturuyor.
Öpücük at arkadaşlarına. Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın.